Merhaba, sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdiden iki K olduk. iki K, inanamıyorum. Videoları ilk baş çekerken diyordum ki arkadaşlarım izler, bizimkiler izler, işte ailem falan filan. Ama asla öyle değil. Gördüğünüz gibi. Mm-mm. iki. Şu an iki ise bir ay sonra beş. Sonra on beş. Yani öyle olacak gibi gözüküyor. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum size. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Karşılıklı olduğunu bilin lütfen. Siz e, bana herhangi bir e, yorum yaptığınızda ya da beğendiğinizde ben çok mutlu oluyorum. Çok hoşuma gidiyor ve bu da beni aslında motive ediyor. Yani videoları yapmak için motive olmamı sağlayan ana temel etken diyelim. O yüzden e, sizi seviyorum ve bugün neyle devam edeceğiz? Bugün biraz Hyperallergic'ten hmm, bir sanat camiasına bir bakalım istiyorum. Neler olmuş neler diye derken şu an Nan Goldin'in e, haberi karşıma çıkıyor. E, Hyperallergic sevdiğim bir, arada sırada takip ettiğim bir e, kanal, öyle söyleyelim. E, burada işte e, haberleri, sanat, kitap, film, performans, e, duyurular, işte opportunity neydi? Hmm, opportunity, e, imkanlar ya da başvurular ya da her neyse içerik. Onlara dair böyle bir şeyler bulabilirsiniz. Podcast, comics gibi güzel bir e, şey diyelim, akışı var. E, o yüzden şimdi buna bakmak istiyoruz. E, birlikte bunu inceleyeceğiz. Hmm, neler var neler. Things Not Seen. Bu da ilgi çekici. Palestinian Social Landscape of Visual Art. Ee, okey. Bir Nan Goldin'le aslında bir şey yapmak istedim. Nan Goldin ne olmuş aşkım? Nan Goldin'i çok seviyoruz. Harika bir sanatçı. I felt this was by the museum. The artist New National Gallery in the Publishing. Ne olmuş? Ne oluyor? Berlin. Okay. This will not end well. At the Berlin. Berlin'deki bir e, onun bir kariyerindeki retro retrospektif yaptıkları bir sergi bu anladığım kadarıyla. E, oraya gidiyor e, Kasım'ın yirmi ikisinde e, ve konuşma için e, şey yapıyor ve diyor ki "Why can't I speak German? Neden Almanca konuşamıyorum?" Ve bunu soruyor. E, sonra da işte e, Gaza'daki e, savaşla ilgili Wow, çok güzel. Birkaç dakika e, saygı duruşunda bulunuyor. Hmm, Lübnan ve Gaza'da öldürülen siviller için. E, ya gerçek bir aktivist yani, hani öyle söyleyeyim. Goldin asla durmuyor yani, e, kendisi tek başına bir hmm, savaşçı. Kimseye ihtiyacı yok bence. Okey. E, sonrasında Almanya'da böyle bir şeyler vesaire falan konuşma yapıyor. E, hmm. Tamam, bunu, bunu geçebilir miyiz? Bu, bu çok metin metin. Şimdi ben e, şey problemi yaşıyorum yani, hani ben okuyacağım, ben hızlı şey yapacağım ama burada çevirip şey yorumlamaya şey yapmaya kalktığımda burada bir <laughs> bir şeyler oluyor ve onun olmasını istemiyoruz. O yüzden şöyle bir biz de burada akabilmeliyiz yani, hani o şey donukluk olsun istemiyorum. Sizin de ilginizi çekebilsin yani, hani hızlı hızlı şeylere e, geçiş yapabilmeliyiz. Okey, o yüzden şimdi şunlara bir bakalım bakalım. Hmm. Okey. The Mimi clarification of the Okey. Twitter'da ne paylaşmışlar? Bir meme paylaşmışlar. Hmm. Patron Saint of Healthcare Justice adında bir e, gönderi şey yapmış. E, Genze, Genzi, Computer Science, Nerd, High Profile American Killing. E, okay. <laughs> Okay. <laughs> Oh. Give up, try again, cool. Okay. United Healthcare hakkında aslında böyle bir şey başlamış gibi sosyal medyada. E, Gen Z'nin de e, daha çok içerisinde bulunduğu böyle bir hmm, ne diyelim, caps'ler düşmeye başlamış falan. <laughs> Olayı da tam olarak şey bilmiyoruz çünkü Amerika'nın sağlık sistemiyle alakalı ya da sağlık sisteminin e, problemlerinin de bir kenara e, onların o e, insurance neydi? Sigorta. Sigortalarla alakalı bir şey olabilir. <laughs> Okay. Okay, look at. <laughs> Kimmiş bu Lugi? E, Lugi, Lugi, Lugi. Okay. Hmm. Okay, bakalım. Bakalım. Geçtiğimiz hafta United Healthcare C E O'su Brian Thompson ölümcül şekilde vurulmasıyla ilgili medya kapsamına bakmaktan neredeyse gözlerimden bir süre neden oldum. yirmi altı yaşındaki Lugi de suikasta şüpheli olarak tanımlanmasının ardından yeni gelişmeler yavaşladığına göre sosyal medya platformlarındaki meme yapıcıları yüksek profilli bir Amerikan cinayetine ilgi duyan Z kuşağı bilgisayar bilimi yüceltmeye başlamışlar. Okey. Haberi şu an için anladık. Ee, memesi ortaya çıkan için çok merak ediyorum.
<laughs> Harika. Bu arada çevirinin ee, her şeyi çevirmesi yani. Her şeyi çevirmesi. Biliyorsunuz eskiden sadece yazıları çeviriyordu. Şu an için görüyoruz ki her şey çevriliyor. Okey. Tamam, bunu gördük. Ama bu sanat şeyinde çünkü mimi yaratıyorlar falan filan. Okey, o yüzden. Hmm, şuna da bakmak istiyorum bakalım. Direkt kendimizi yormayalım. Sanatçının, sanatçı hayatının son ayları ortaya o ayları olduğu ortaya çıkan bu sergi için her parçayı bizzat seçti ve yeni eserler çizdi. Hmm, merhum Richard Leahy ve aydınlık bir şapel. Hmm, Richard'ın ölmüş bu arada Richard. Ee, asırlık ömrünün suyun karaya bulaştığı yere bağladı. Okey. bin dokuz yüz yirmi dörtte Long Island'da, güney kıyısında doğmuş. Geçtiğimiz Eylül arasında Kaliforniya'da vefat etmiş. Mindscapes olarak adlandırdığı aydınlık renk doymuş resim gövdesi, hayali manzaraları ve duygusal arazileri kaynaştırdı. Hafızaya gömülü olarak kendi başına yerli ve Afrikalı Amerikalı atalarının toprakla ilişkisi üzerine meditasyonları gibi yorumlayabilirler. Okey. Ee, şeylere bakalım. Çok güzel. Çok hoş. Sulu boya. Okey. Hmm. Ne güzel de yazmışsınız yani. Okey. Tamam. Nurlar içinde yat aşkım. A show on or prism can see to figure out what that is. Harmony and dissonance. Çok ilgimi çekmedi şimdi yani. Bu çok ilgimi çeken bir haber olmadığı için bunu geçtim. Evet. Buna bakmak istiyorum. Görülmeyen Şeyler adındaki, bu da benim ilgimi çekmişti. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Filistin dayanışmasının etrafındaki fay çizgileri görsel sanatların manzarasını değiştirdi. İsrail ve Filistin çevresindeki sanat dünyasındaki siyasi çatlakla ilgili nedenlerle halka açık sergiden kaldırılan sanat. Bunu ha, düzenlemişler tekrar.
Gazze'deki acımasız savaşı eleştiren sanatçılar sergilerinin iptal edildiğini, çalışmanın kaldırıldığını ve diğer, diğer fırsatların iptal edildiğini bazı büyük tepkilerle karşılaşıldığı vesaire falan. Ee, örneğin Miami Beach'te Vietnam sanatçılarının nehirden denize ifadesi bir enstalasyonu kaldırılmış, belirtilmemiş topluluk üyelerinin Filistin'e onlara karşı gerçek bir şey anlamına geldiğine dair endişeye gerekçe göstererek kaldırdı. Almanya'nın Essen kentindeki Van Müzesi bir sosyal gözlem Filistin liderinde dayanışma hayalindeki ev. Çok güzel gözüküyor bu arada. Guaş. Bayağı etkileyici bir fotoğraf. Çok etkileyici gözüküyor. Okey. Şimdi başka, başka başka incelemek istediğimiz bir şeyler var mı? Bir de burada aa, geçen gördüğüm Tetris haberinden bahsetmek istiyorum. Tetris'in kırkıncı yılını kutlamak üzere e, yeni bir e, belgesel oluşturulmuş ve işte röportajlar var, e, eski versiyonlarına dair e, içerikler var bu belgeselde. Belgesel oyunu bu arada, yeni bir belgesel oyunu. Yani o e, oyuna girdiğinizde o belgesel akışında bir oyun oluyor. E, ve ben buna bayıldım. Yani bir şey yapmak isterim ama maalesef ki e, şey yapamadım. Tetris Forever adında. Hmm. E, biliyorsunuz e, önemli bir video oyunlarından biri değil, aynı zamanda en büyük eserlerinden biri olduğunu iddia ediyor. Uluslararası kapsam göz önünde Bununla ilgili ama bir araştırıyorken e, YouTube'da birinin e, çektiği videoda o şeye geldim, yani yaklaşık üç saatlik bir videoydu. Yani full kayıt alınmış oyun içerisinde işte. Eğer ulaşmak istiyorsanız belki öyle bir e, video aracılığıyla bakabilirsiniz buna. E, Tetris, Tetris'in yapımcısı Alexey Pajitnov isimli kişi. E, bu da sanırım en erken e, şeylerden. İlk e, üretim, yani Tetris'in ilk bin dokuz yüz seksen dört müydü? Öyle bir şeyler olabilir. Yani şey yapmak isterim ya, şu belgeseli bir e, izlemek isterim yani. E, nasıl bir e, açıyla anlattılar, nasıl bir şey yaptılar, ona bakmak isterim. Genellikle oyunun Tetris varyantı olanı dahil edelim. Ancak belirli sürme geçer önce modern. Aa, çok güzel. Yani tamamen geleneksel Tetris oynuyorsunuz bir yanda oyunda ama belirli zamanlarda da e, önceki sürümlere geçip aslında oyuncuya böyle bir moderne dönmeden önce bir meydan okuma teşkil etmesine yönelik böyle bir oyun hazırlamışlar. Hmm, e, ve güzel olmuş ya. Ben buna bayıldım ya. Ee, benim aşkım annem de Tetris <laughs> hastası. Tetris hastası. Tetris bağımlısı diyelim şu an. Hani sardı gene tekrardan. Yani ben hatırlıyorum küçükken deli Tetris oynadığımı hatırlıyorum ama yani hepimiz oynadık bu arada, sadece hani bir şey olarak söylemiyorum. Ama hmm, yani şu an için ee, şey yapamadım. Hmm. Çok iyi. Evet. Ee, kesinlikle <laughs> bu buna bir göz atabilirsiniz. Çok güzel bir e, olay yani. Ben de bir şey yapmak isterim. Hmm, incelemek isterim o belgeseli var. Bir kere şey çok hoş yani, böyle gerçekten kademeli şey olarak düşünerek böyle bir şey yaratmaları ve e, tamamen oyuncuyla da etkileşim içerisinde oldu. O aslında oyun sürecine bütün bu Tetris'in kırk yıllık background, yani geçmiş şeyini e, dahil etmeleri gerçekten başarılı bir iş, öyle söyleyeyim. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.